Geldik şimdi kırk sekizinci haftaya. Whose ile whom'un kullanımı. Şu yan cümle, sıfat cümlesi öldürmüştü size hatırlarsanız. Bakalım şimdi devam edelim bunlara. Whom edatı who soru edatı ile aynı anlama sahip. Ancak her ikisinin kullanım yeri farklı. Eğer biz who yerine I, you, he, she, it, they gibi zamir kullanabiliyorsak o zaman who edatını kullanıyoruz. Eğer cümlede who yerine me, you, him, us, them kullanabiliyorsak o zaman who değil whom edatını kullanacağız. Mesela who went to the office diyoruz ya. Ofise kim gitti? Buraya şöyle bir şey diyebilirdik. He went to the office cevap olarak, değil mi? Kim gitti? O gitti. Yani buradaki kim özne ifade ediyor. Şimdi whom did you see? Kimi gördün derken kimi diyeceğimiz whom diyeceğiz, tamam mı? Kimi gördün? I saw him, onu gördüm. Whom yerine he değil him kullanabiliyorsunuz bakınız. Him did you see olmaz. Şey, şey, he did you see olmaz. Him did you see olur. Tamam mı? Nesne ifade ediyor yani şey. Bu whom. Kim suyu içti? Who drank the water? Suyu ben içtim. I drank the water. Şimdi ne oldu? Who yerine I kullanabildik değil mi? Kimi destekledin? Who did you support mu? Yoksa whom did you support mu? Hangisi olacak? Kimi destekledin? Buradaki kim yerine I supported him, I supported him mi? Him. Bakınız nesne ifade ediyor. O zaman e, I supported them. Onları destekledim bakınız. E, özne değil nesne ifade ediyor. Whose kullanımı. Who edatı aidiyet belirteceğinde whose kullanılıyor. Whose book was found? Kimin kitabı bulundu? Kimin demek yani şey. Whose. Şimdi yukarıda açıklama ekleyelim. Whom edatı kime, kimi anlamına gelir.
Whose edatı kimin anlamına gelir? Whose book was found? Kimin kitabı bulundu? My book was found. Benim kitabım bulundu. Aidiyet gösteriyor. Kimin kalemini gördün? Whose pen did you see? Senin kalemini gördüm. I saw your pen. Tamam mı? Kimin suyunu içtin? Whose water did you drink? I drank my water diyoruz. Whose ile whom'un sıfat cümledeki kullanımı nasıl oluyor peki bakalım bir. The man who went home is my father. Eve giden adam babamdır. The child whom you supported is sleeping. Desteklediğin çocuk uyuyor. Niye whom dedik? Çünkü burada nesne oluyor değil mi? Kimi? Balığı yiyen müdür dedemdir. Bir şey balığı. The director who ate the fish is my grandfather. Gördüğün müdür dedemdir. The director whom you saw is my grandfather. Whose edatı hem aidiyet hem de sıfat cümle aracı olarak kullanabiliyor. Bakın, the boy whose legs are long is sleeping. Bacakları uzun olan oğlan uyuyor. The woman whose car is blue died. Arabası mavi olan kadın öldü. Kitabı yeşil olan çocuk okula gitti. The child whose book is green went home. Şey, okula mı gitmiş? Went to the school. School. Odası kirli olan mühendis uyuyor. The engineer whose room is dirty is sleeping.
Uncle Rick, please sit down. No, no. I'll get off in two stops. If you stand and I sit, I'm ashamed. Bundan sonra yeni kelime verilmeyecek. Çünkü e, çok tekrar edemeyeceğiz o kelimeleri ve unutulacak. Unutulması nedeniyle de biz ne yapıyoruz? E, onları e, yenisini vermiyoruz. Herkese kolay gelsin.